Merhaba sevgili çocuklar. Bugün sizlerle beş Küçük Ördek şarkısını öğreneceğiz. Hazırsanız başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş. beş küçük ördek. Bir gün beş küçük ördek saklanmışlar gizlice. Anne ördek vak vak demiş, dört ördek geri gelmiş. Bir, iki, üç, dört. Bir gün dört küçük ördek saklanmışlar gizlice. Anne ördek vak vak demiş, üç ördek geri gelmiş. Bir, iki, üç. Bir gün üç küçük ördek saklanmışlar gizlice. Anne ördek vak vak demiş, iki ördek geri gelmiş. Bir, iki. Bir gün iki küçük ördek saklanmışlar gizlice. Anne ördek vak vak demiş, bir ördek geri gelmiş. Bir. Bir gün bir küçük ördek saklanmışlar gizlice. Anne ördek vak vak demiş, bir ördek geri gelmiş. Bir gün bir küçük ördek saklanmışlar gizlice. Anne ördek vak vak demiş, son ördek geri gelmemiş. Bir gün annecik ördek ağlıyormuş gizlice. Annecik ördek vak vak demiş, beş küçük ördek geri gelmiş. Sizi yaramaz küçük ördekler sizi. Annenizin sözünden çıkmayın. Ayrıca videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki etkinlik videosunda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.